Erdoğan Ayasofya'da tekbirlerle karşılandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün Cuma namazını Ayasofya Camii'nde kıldı. Erdoğan'ın camiye girmesiyle birlikte büyük bir heyecan oluştu. Cemaatten bazıları ayağa kalkıp Erdoğan'ı karşılamak istedi. Bu sırada ayağa kalkmayan uyarıları yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görenler tekbir getirip reis diye seslendi. O anlar kameralara yansıdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan alanda ilerleyerek namazı kılacağı yere oturdu.
مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء.
Ayağa kalkmayın lütfen, oturalım cemaatimiz.
تزينوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.